Bu videoda sizlere adım adım nasıl e-ticaret yaparken bir müşteriden kazancınızı iki kat ya da üç kat artırabileceğiniz stratejiyi anlatacağım. Eğer anlatmış olduğum stratejiyi sonuna kadar dikkatli bir şekilde dinleyip uygularsanız harcadığınız reklam ücreti veya operasyon ücretleri aynı seviyede kalmasına rağmen bir müşteriden kazancınızı birkaç kat artıracağınız için uzun vadede şirketinizin karlılığını iki kat, üç kat artırmış olacaksınız. Hadi videoya geçelim. Merhaba dostlar, ben Fatih Çoban, Danışmanlık Akademisi kurucusuyum ve Hollanda merkezli Digians Medya'nın kurucusuyum. Bugünkü YouTube videomuzda sizlerle özellikle e-ticaret yapan firmalarda çokça uyguladığımız ve sizlerin de kesinlikle uygulamanız gereken bir reklam stratejisini anlatacağım. Yani bunu siz funnel'larda da uygulayabilirsiniz ya da funnel'la da destekleyebilirsiniz. Yoksa funnel'ı hiç kullanmadan sadece reklamların içerisinde de bu stratejiyi birebir kullanabilirsiniz. Nedir bu strateji? Öncelikle Jay Abraham'dan başlayabiliriz. Jay Abraham yani dünyanın gelmiş geçmiş en iyi marketingçilerinden bir tanesi. Onun söylediği bir şey var. Diyor ki bütün girişimcilerin, bütün online ya da offline fark etmez ki zaten onun söylediği zamanlarda offline diye bir şey yoktu. Şey online diye bir şey yoktu. Her şey offline'di yani. Daha internetin başlamadığı zamanlarda söylediği bir teoriden bahsediyorum. Diyor ki bütün girişimcilerin muhakkak sahip olmak istedikleri ya da uygulamak istedikleri nihai amaçları vardır. Onu, o, onu şöyle özetleyebiliriz diyor. Birincisi müşteri başı maliyeti azaltmak. Yani cost per acquisition dediğimiz müşteri başına maliyeti azaltmak. Yani bir müşteri için reklama harcadığınız ya da marketing çalışmalarına harcadığınız para miktarını azaltmak. Bütün girişimcilerin amaçlarından birincisi budur. Ya da ikincisi ortalama kart değerini artırmak. Nedir bu? Bir müşteriden kazan-, kazandığınız para miktarını artırmak. Yani upsell'ler yapabilmek. Üçüncüsü ise müşterilerin satın alma sıklığını yani frekansı artırmak. Frekans. Satın alma sıklığını artırmak. Bunu şöyle de özetleyebiliriz. Düşünsenize Starbucks'ı. Yani mesela bir sürü kahve şirketi günde bir tane ya da işte bir müşteriye ayda yılda bir, bir paket kahve satabilirken Starbucks belki günde üç tane dört tane aynı insana satış yapıyor ve her gün satıyor. Yani bu satış sıklığını artırmak demek. Ya da Netflix her ay bize fatura kesiyor değil mi? Ya da Spotify ya da işte farklı abonelik usullerimiz. Bu satış sıklığını bir müşteriden bir kere para kazanmıyorlar. Bir müşteriye Apple bilgisayarı sattığı zaman o müşteri bir daha ne zaman bilgisayar alır? iki yıl sonra, belki üç yıl, üç yıl sonra belki ya da yeni ürün çıktığı zaman değil mi? Ama mesela bu satış sıklığını nasıl artırabilir Apple? Upsell'ler ve downsell'lerle, farklı farklı ürünlerin satışlarıyla ya da yeni update'lerle, yeni sürümlerle işte beş yılda bir bir bilgisayar çıkartacağını her yıl bilgisayar çıkartarak ya da yılda iki tane bilgisayar çıkartarak ya da yılda iki tane telefon çıkartarak.
Bu sıklığı artırmak. Tamam. Şimdi bunu peki biz reklamlarda nasıl uygulayabiliriz? Şimdi öncelikle birinci elimizde tutmamız gereken bilgi bu. E, C. Abraham'ın söylediği girişimcilerin aklında bulundurması gereken şeyler. İkincisi ise bizlerin nihai amacımız şudur. Müşterilere satış yapmak ya. Peki soğuk kitledeki, yani bizi hiç tanımayan bir insana satış yapmak mı daha kolaydır? Yoksa bizden daha önce herhangi bir şey satın almış olan bir insana ya da müşteriye mi satış yapmak daha kolaydır? Tabii ki bizden daha önce herhangi bir şey satın almış olan insana bizim tekrar tekrar satış yapmamız daha kolaydır. Çünkü niye? Bir kere bizi araştırmıştır ya da bir kere ürünümüzü analiz etmiştir. Bir kere onun problemine hitap ettiğini düşünmüştür. Bize güvenmiştir, kredi kartını vermiştir. Tekrardan bu insana bir ürünle karşısına çıktığımızda satın alma ihtimali ilk defa satın alacak bir müşteriye göre çok daha yüksektir. Çok daha kolay satış yapabiliriz. Şimdi o yüzden satışlarımızda e-ticaret yapanların genellikle gördüğüm kadarıyla sürekli yeni insanlara satış yapmaya çalışıyorlar. Yani bir sünger satmaya çalışıyor ve sürekli yeni insanlara satmaya çalışıyor. Halbuki o süngeri daha önce almış olan insanın tekrardan o süngeri alma ihtimali var mı? Var, çünkü o süngeri kullandı ve yıprandı, attı, yeniden o süngeri almak isteyebilir eğer memnun kaldıysa. İşte bu videoda anlatacağım strateji tamamıyla bununla alakalı. Nasıl bu insana tekrardan o süngeri satabilecek bir otomatik funnel kurabiliriz? Reklamların içerisindeki funnel'dan bahsediyorum. Funnel dediğimiz şey, ezbere şunu düşünmeyin. Sürekli işte bir web site yapmam gerekiyor, ClickFunnels aboneliği açmam gerekiyor, şunu yapmam lazım, bunu yapmam lazım. Funnel budur değil. Funnel dediğiniz şey soğuk, ılık, sıcak ya da farklı farklı segmentlerdeki insanları belli bir huninin içerisinden geçirip bir yere doğru yönlendirme çalışmasına biz funnel diyoruz. Reklamların içerisinde de bu funnel mantalitesini kullanabilirsiniz. Peki nasıl kullanacağız? Burada e-ticarette derseniz şu şekilde. Normal şartlar altında biz satış yapmaya kalktığımızda, çizerek anlatacağım bunu. Satış yapmaya kalktığımızda soğuk olan insanları bir satış hunisinin içerisine gönderdik. Web sitesinize, web sitenize gönderdiniz. Ne yaptı? Önce sizi ve ürününüzü tanıdı. Yani sizi bildi. Sonra ürünlerinizi inceledi, tekrar tekrar reklamlarınızı gördü. Yapılan bir araştırmaya göre bir insanın bir şeyi satın alması için yedi kere sizi görmesi lazım. Neyse, buraları geçiyorum. Sizi beğenmeye başladı ve ürününüzü beğenmeye başladı, markanızı beğenmeye başladı. Sonra eğer güvenirse, buna biz B B G yöntemi diyoruz ve daha önce bu YouTube kanalında bu yöntemi ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım. İzlemediyseniz gidip o videoyu izleyebilirsiniz. B B G'yi yaptığımızda, yani bizi bildi, beğendi ve güvendiyse artık satın almaya başlıyor. Ticaret nedir? Buradaki insanları getirmek için harcadığımız bir doları burada bir dolardan daha fazla hale getirebiliyorsak ticaretimiz yolunda demektir, değil mi? Yani katlayabiliyorsak parayı biz ticari olarak para kazanabiliyoruz demektir. Peki şimdi bu insan burada çıktıktan sonra, yani bir müşteri bizden bir ürün satın aldıktan sonra bunu teşekkürler deyip bırakmak mı lazım, yoksa başka bir kampanyanın içerisine mi göndermek lazım? Tabii ki başka bir kampanyanın içerisine gönderirsek daha akıllıca bir hareket yapmış oluruz. Upsell ve downsell'lerden bahsetmiyorum. Nedir bu kampanya? Birincisi, tekrardan bir reklam videosu çeksek.
Ve bu reklam videosuyla Facebook'ta mail atmak da bir yöntemdir ama maillerini açmayabilirler. Çünkü mail marketingde olsun, reklam marketingde olsun, tele satış ekibimiz de marketing çalışması yapabilir. Birçok şeyler yapılabilir. Her taraftan vurabiliriz satış sonrasında olanlara. Yani satış öncesinde bütün kanallara yüklenmenize gerek yok. Ama satış sonrasında hem maille de gönderebilirsiniz hem reklamla da. Çünkü sonuç itibariyle sizin mailinizi açmayabilir ama bu insanın Instagram'a, Facebook'a, YouTube'a girmeme ihtimali var mı? Yok. Günümüzde herkes, hemen hemen herkes bu sosyal medyanın içerisine girecek. O yüzden custom audience dediğimiz, yani detaylı spesifik bir grup, bizden satın alanlar custom audience'ı spesifik bir hedef kitle belirlediğinizde, ki bunu nasıl yapılabileceğini yine YouTube kanalımızda ayrıntılı anlatmıştım. Bunu custom audience'ı oluşturduğunuzda burada bir tebrikler videosu koyabilirsiniz. Normalde zaten satın aldıkları sayfada, teşekkürler sayfasında bir tebriklerle alakalı bir şey var. Ama burada yine karşılarına çıkarak tekrardan kendinizi hatırlatabilirsiniz. Ne zaman biliyor musunuz? Ürününüzün ulaştığı gün, ürününüzün ulaşacağı ortalama gün nedir? Diyelim sizin ürününüz kargo süresi üç gün. İşte üç gün sonra gitsin bu. Bunu ayarlayabiliyorsunuz Custom Audience'da. Ya da bir haftaysa kargo süreniz, bir hafta sonra satın alanlar. Bunu da nasıl ayarlıyorsunuz onu da söyleyeyim. Bütün satın alanlardan yedi gün içinde satın alanlar. Buradan Custom Audience alıp bu Custom Audience'ı da alıp çıkarttığınız zaman ne kalır? yedi günden daha eski, yani sekiz, sekiz gün, dokuz gün, on gün önce satın alanlar kalır değil mi? İşte bunlar, diyorum ki önce benim tebrikler videomu görsünler sosyal medyada. İşte tebrikler, bize güvendiğiniz için, bizden alışveriş yaptığınız için size çok teşekkür ederim. Bu videonun altında yorumlarınızı paylaşırsanız ürününüzle alakalı çok çok sevinirim. Ayrıyeten siz bizden daha önce de satın aldığınız için size bilmem ne kupon kodu, yüzde yirmi kupon kodunu gönderiyorum. Bir sonraki alışverişinizde bunu kullanabilirsiniz dediniz. Tamam mı? Sonrasında ikinci ya da burada kupon kodunu hiç karıştırmayın. Birçok alternatifimiz var. Kupon kodunu hiç karıştırmayın. Burada deyin ki ürünümüzle alakalı bize ulaşıp, ürün elinize ulaştıysa bize ulaşıp ürünle alakalı bir dakikalık bir case study ya da ürün tanıtım videosu gönderirseniz size ikinci ürünü bedava göndereceğiz deyip ne olmuş olacak? Bu sayede sosyal kanıt toplamış olacaksınız. Nereden ulaşacaklar size? Mail yoluyla. Mailimiz şudur ya da D M atabilirsiniz deyip bu sayede bir, hem sizin iyi bir marka olduğunuzu gösterip müşterilerinizi takip ettiğinizi gösteriyorsunuz. İkincisi, harika bir şekilde sosyal kanıt toplamaya başlıyorsunuz. Birincisiyle sosyal kanıt topladınız. İkinci olayımız şu. Satın alanlara işte ürünü kullanmaya başlıyorlar ya, iki gün sonra gidecek şekilde, yani onuncu gün olabilir bu. İki veya daha fazla ürün arkadaşınıza hediye etmek isterseniz şöyle şöyle falan filan. Şimdi artık zaten ürünü kullanmaya başladığı, ürünün faydasını görmeye başladığı, ürünün kalitesini anlamaya başladıysa linki tekrar tıklayıp arkadaşlarına, ailesine hediye alabilir. Üçüncüsü, iki üç gün sonra başka bir video ile karşılarına çıkıp diyebilirsiniz ki, çünkü tahmin ediyorsunuz, diyorsunuz ki ya bu ürünün yıpranma süresi ya da bu ürünün tüketilme süresi bir hafta. O zaman on dördüncü günde başka bir video ile karşılarına çıkıyorsunuz ve diyorsunuz ki daha önceki müşterimiz olduğunuz için şu ürünü alabilirsiniz diyorsunuz ve aynı ürünü tekrardan söylüyorsunuz. Hatta bu sefer upsell de söyleyebilirsiniz. Yani başka bir paket. Mesela diyelim işte bir sünger vardır. Bu süngere ek olarak deterjan, şu, bu, başka başka şeyler ekleyerek bir paketin reklamını yapabilirsiniz. Bu insan zaten sizden daha önce satın aldığı için size güvenebileceğini biliyor. Yani en önemlisi güven. Ürünün geleceğini biliyor. Amazon'un büyümesinin sebebi nedir? Güven. Müşteriler diyorlar ki bu adam beni dolandırmayacak. Bu ürün bana gelecek. Bu tarz dediğim gibi çoğaltarak sürekli yeni yeni videolarla, yeni yeni reklamlarla karşınızdaki insanlara, müşterilerinize tekrarlı satış yapabilirsiniz. Ve bunu işin güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bir kere ayarlayacaksınız. Bir kere otomatik sistemi kuracaksınız. Kampanya olarak reklam hesabınızın içerisine gireceksiniz ve kampanyada şunu diyeceksiniz. Satın alanlar, satın alanlar kampanyası ve burada tek yapmanız gereken custom out, şey, reklam takımları oluşturmak. Yani nedir reklam takımları? Birinci reklam takımı e, işte sıfır yedi gün custom audience. Bunlar daha yeni satın aldılar çünkü. yedi on gün custom audience. Bunlara işte sosyal kanıt göndereceğim. on işte on on dört gün custom audience. Bunlara upsell göndereceğim. İşte on dört on yedi custom audience. Bunlara işte şu şu şunları göndereceğim deyip reklamları bir kere ayarladığınız zaman ne olacak biliyor musunuz? Bu sıfır yedi gün arasında olan insanlar, bun, bunlara reklamı gösterdiniz ya. sıfır yedi gün içerisinde bunlar bu reklamları görecekler. Sonrasında yedi gün geçtikçe dokuzuncu gün, onuncu gün olduğu zaman artık sıfır yedi gün kampanyasını görmemeye başlayacaklar. Artık birinci kampanya bitti, ikinci kampanyayı görmeye başlayacaklar. on, on birinci, on ikinci güne geçtiklerinde üçüncü reklamları görmeye başlayacaklar. Sonra dördüncü reklamları görmeye başlayacaklar. Siz manuel olarak hiçbir şey yapmak zorunda değilsiniz. Her şey otomasyon. Ne diyoruz sürekli? İnsanlar değil, sistemler çalışır. Arkadaşlar bunu uygularsanız eğer, bakın dikkat ederseniz Bir müşteriyi elde etmek için zaten on dolar, yirmi dolar, otuz dolar, kırk dolar harcıyorsunuz. Ürününüzün fiyatına göre ve marketing çalışmanıza göre. Burada custom audience'larda zaten bin kişi var ya da iki bin kişi var ya da beş bin kişi var, fark etmez. Yani küçük bir kitle var. Sizin C P M'iniz kaç para? bin kişiye ulaşma maliyetiniz diyelim on dolar. Eğer Amerika'ya satış yapıyorsanız belki yirmi dolar. Türkiye'ye satış yapıyorsanız üç dolar, iki dolar. Yani değişebilir. Bu hedef kitleyle alakalı bir şey. Şimdi bu hedef kitleye zaten bir kere satış yapabilmek için bir ton para harcamışsınız. Artık bu kitleyi kendinize çekmişsiniz. Custom Audience aldığınızda çok ucuza reklamları mal edeceksiniz ve buradaki satışlarınız kat kat fazla olacak. Unutmayın, asıl parayı kazandığımız taraf front-end değildir, backend'tir. Müşteriyi kendimize çektiğimiz tarafta sattığımız şeyler çok karlı değildir. Ama arka tarafta müşterileri elimizde tuttuğumuz anda kaliteli hizmetle ikinci, üçüncü, beşinci, onuncu ürünleri satmaya çalıştığımızda asıl kaymağı oradan kazanırsınız. Asıl güzel parayı oradan kazanırsınız. Burayı ihmal edenler business'larının, yani ticaretlerinin yarısını çöpe atıyorlar demektir. Bunu çöpe atmayın ve uygulayın arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Bu videoların devamı gelecek. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Peki bu videoları niye çekiyorum? Dediğim gibi gelecekteki ortaklarımı yetiştiriyorum. Ben Fatih Çoban. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.